Ve birleşim bu şekilde devreye alındı. Altılı sistem. Çorbalar pişirmeye başladık ve pişen çorbalara şapko olduk. Ve kürzi kapıları kodladık. Kürzi nedir kürzi? Kalemin kelama inmesi için küreler kodlamak. Küresel kayıtlamalar yapmak. Bunu yapmaya başladık. Her bir altılı devre devre kelam kapılarını dirilikle dinledikçe kürzi kayıtlamalara başladı. Böylece kürzi kapıları kodladık. İşte çalışmalarımız enerjetik sahaları kodlamaya bu şekilde paydaşlarıyla gerçek kayıtlamaları kayda çekmeye başladı. Bilirsiniz, mutlaka mutlaka cismi kalem gerek. Cismi kalem. Bu da enerjetik kayıtlamalar için şart. İşte canlar, Yaradan yarattığında yaşamı kodlayacaktır diyorlar ya, işte yapılan buydu. Yaradan yaran, yara, yarınları kodlamaya başladı. Ve maya tuttu. O kürzi kayıtlar mutlak kurulları kayda çekti ve bir tek olabilecek gücü devreye aldı. Bunu hepinize şu şekilde izah edeyim. Bizler varlık boyutlarını kodluyoruz burada. Hepimiz varlık boyutlarını kodlamaya giriştik. Bir tek olarak yaptık bunları. Hepimizin yaptığı budur. Ama hepimiz bir tek olmadıkça bunu yapamaz, yapamayız ve bunun için hiçlik kapısını açtık. Hiçlik kapısı. Hiçlik kapısı açıldığı an hepimiz yoğun ışık, ışık halinde resimler yapmaya başladık. Levh-i kayıtlarda resimler yapmaya başladık. Biz buna nüsha kayıtlamaları dedik. Nüsha kayıtlamaları yapmaya başladık. Ve bir tek olarak yaptık bunları. O nüsha kayıtlamaları yarınların kayıtlar, kayıtlarıdır canlarım. Ve yarınları kodlayarak kayıtladık. Eli Allah eli olanlar mutlak kurullarla bunu yapacaktılar ve yapıyorlar. İşte canlar, o kayıtlar murat ettiğimiz yaşam kapılarını kodlayacaktı ve e, Ve bu kayıtlamaların ertesinde artık mutlak kodlar koyuluğu kayda aldıkları an artık ışık kapılarına varılacak <laughs> ve bu kapılara varıldı. Işık sahalarını kodlamaya başladık. Her bir forum bir ışık kod, ışık sahası ve bunun yoğunluğu insanlık ilminde kelamı kayda çekti. İşte kelam dediğimiz hal budur. Tekliğin hakiki teklik olarak kelam oluşu ve o kelam hepinizin iyi anlamanız gereken bir haldir ki enerji kayıtlamalarını diriliklere indirebilen tekliktir. Biliniz, Kur'an ilim ama kelam da hak teklikte insanlıktır. İşte canlar, hepinizin iyi anlamanız için daha net anlatacağım. Enerjetik kodlardan, nötr kayıtlardan öte olan ilim kapılarını açtık. Bu ilim kapılarının ötesine geçiyoruz. Burada kaynağa iniyoruz ve kaynak ilim olarak cevhere kodlanıyoruz. Dağların protez kapısı dediğiniz o kapıyı açmak istemiyorum şu anda, lütfen. Değer değer devam ediyorum. Dünya planetlerinde hep bu yapıldı. Bilgiyi kodladığımız esnada hep yoğunluğu kayda almak isteyenler diriliğe inerler ve kendi yoğunluklarını kayda çekmek isterler. Şu anda olan budur. Ve devam ediyorum. Eksi ve artı potansiyel güç diyeceğim ben. Bu eksi artı potansiyel gücün kodlanarak kayda inebilmesi için kalemin kelam olması gerekir ki bunun için de çarpışma gerekir, kırılma gerekir. İşte olan budur. Ve bu kırılma, bu çarpışma ile birlikte ses kayıtlamaları başlar. Ki bu la frekansıyla devreye giren bir kayıtlamadır. La frekansıyla devreye giren kayıtlamada hepimiz kelam oluruz ve sistem, nizam, düzen kültü olarak bütüne hizmetçilik yaparız. Bunun neticesinde formal kodlar devreye iner. İşte Galaktik kapıları açıyoruz. Bu galaktik kapılarda kelam kayda girerken mutlak kurullar da kayda iner ve gerçek ilim diriliklere çekilir. Herkes kendi frekansına göre kodlamalar yapabilir ve kendi frekansına göre kayıtlamaları yaparken mukaddes kitap olarak dirilikleri kodlar. İşte çalışmalarda bunlar oluyor. Ve maya olarak bunları yapıyoruz canlarım. Bütün kötülükleri aşabilecek gücümüz var. Ve bunun da ötesi var. Masaya oturtulan herkes kalem olarak buradadır. Şimdi canlarım, kantara koymayalım kimseyi. İnsanlık ilminde bütüne hizmetçilik yapanların bu bilgileri hak kelamla anlayabilmeleri için bütün kötülükleri aşabilecek gücümüzün de olduğunu bilerek kayıtlar yapıyoruz. Olay bundan ibarettir. Ve şimdi yeni dünyanın gücüyle devreyi açıyorum. Bunun adına İslam olan insan değil, ilim olan kelam diyelim.